Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors hakkında bilinmeyen dört teori videosunu çekeceğiz bugün. Ee, edit yapmayı bilmediğim için arkadaşlar arka kapak fotoğrafına bir tane e, Doors fotoğrafı koydum. Böyle işte. Ee, ve arkadaşlar Doors'u Doors oyununu seviyorsanız e, aşağıdan videoya abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Birinci teori. Jack iki bölgede var. Mesela arkadaşlar şimdi dolapta Jack, biz bazen dolapları açınca mesela nadiren Jack çıkabiliyor. Tabi bu bizim Rush ölmemize için çok yararlı bir şey arkadaşlar. Neyse boş verelim. İş. Ve Jack e, dolapta hani çıkma oranı var ya. Bazen biz kapıları açtıktan sonra kapıların dibinden ortaya çıkabiliyor ki bu dolaptan çıkması, dolabın içinden çıkması da çok daha nadir bir olay. Ama yatakta niye Jack çıkmıyor? Neden biliyor musunuz? Çünkü yatağın kapısı olmadığı için açamıyoruz. Ya zaten çıkabilseydi kafası gözüküyordu sadece. Çünkü yatak küçük olduğu için. İki. Hyde aslında iki bölgede de bulunabilen bir yaratık. Hyde tüm dolaplarda ve tüm yataklarda var. Mesela e, siz arkadaşlarınızla Doors oynuyorsunuz, Rush geldi. Diyelim ki gitti sonra. E, ama arkadaşınız Hyde'a yakalanırsa siz de yakalanabilirsiniz. Çünkü Hyde tüm dolaplarda ve yatakların altında. Üçüncü teori. Ah, bir dakika arkadaşlar. Üçüncü teori ise vitaminler artık neden can doldurmuyor? Oyunun yapımcılarından biri demişti ki, ne demişti ya, unuttum bir dakika. <laughs> Oyunun yapımcılarından biri demişti ki yeni eşyalar geleceği için vitamin sadece hızlandırma işini yarıyor. E peki dediler ki bize yeni eşya gelecek. E hangi eşya geldi? Ve yeni can dolduran eşya yok. Sadece yara bandı var ki o da es- zaten yeni bir eşya değil. Üçüncü, ay, dördüncü teori. Aslında mumlar geldi oyunun içerisinde ama gizli bölgelerde bulunuyorlar. Ve bu mumları satın alamazsınız. Çünkü Doors'a başlayıp shop'ta ararsanız dört eşyadan başka hiçbir eşya satın alamazsınız. Eşyaların bazı kısmı Doors'a ait, bazıları da Doors'un gizli bölgelerindedir. Evet arkadaşlar, e, bunun tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.